Başkan gözünden ameliyat oldu. Geçen hafta yangın neden ne oldu? Gözünden ameliyat oldu. Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gündemimiz çok. Bütün arkadaşlarımıza çağrımızı yaptık. Ama bugün buraya gelen 30-40 kişi bile bizim için çok önemli. Biliyorsunuz ki bu mücadeleler, hak aramalar böyle birden 10 bin kişi, 20 kişiyle yapılmaz. Yapılamaz daha doğrusu doğası itibariyle. Ama böyle 30-40 kişi bir bilinçle beraber arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza ve vatandaşlarımıza bu bilinci aşılayarak hep beraber bu elektrik sektörünün paydaşlarının bulunduğu aileyi büyüteceğiz. Değerli arkadaşlar, Diyarbakır'da olan elektrikten çıkan yangın, aynı zamanda İzmir'de yağan yağmurla oluşan elektrik faciası, yiten canlarımız. Bunun yanında geçen hafta Esenler'de hastanede elektrik panelından çıkan yangınlar, bunlar hepimizin içini acıtıyor. Bunlar gerçekten önlenebilecek, önlenmesi gereken, Avrupa'da, gelişmiş ülkelerde böyle kazalara rastlayamazsınız. Ama maalesef burası Türkiye, Türkiye olunca da en önemli şey buradaki az sonra ismini söyleyeceğim elektrik sektörüyle ilgili alakalı tüm paydaşlar, hiç kimse, biz de dahil olmak üzere üzerimize düşen görevi yapmıyoruz. Aslında bizim üzerimize düşen görevi yapmamamız belki birileri için çok önemli değil ama değdiğimiz yerde, yaptığımız işlerde giden canlar, yangınlar maalesef ocak söndürüyor. Aileleri hayatını devam ettiremiyorlar. Büyük zararlar veriyoruz. Bizlerin bu bilinçle işlerimizi yapmamız lazım. Değerli arkadaşlar, özellikle bu durum karşısında özetlediğim şekilde biz elektrik enerjisini vatandaşa ileten, tesisat uygulaması yapan grubuz. Diğer taraftan dağıtım şirketleri, onlar da devletten aldığı malı dağıtım kanallarıyla vatandaşlara iletiyorlar. Bir de bunun yanında Elektrik Mühendisleri Odası da var. Onlar da pek bu işlere karışmazlar. Sadece çıkarlar bir şey yaparlar, ne derler, bir kendilerine göre bir açıklama yaparlar. Ama artık öyle bir noktaya geldik ki herkes şapkayı önüne koyup düşünmeli. Bizim ulusal olarak, devlet olarak da öncülük yapılarak bir elektrik sektöründe bir yol haritasına ihtiyacımız var. Çünkü ben hayatta bu kadar bu işe girmeden önce bilmezdim.
Maalesef bu kadar karmaşık, bu kadar denetlemeden uzak, bu kadar isteyene istediği gibi yaptığı bir iş, bir sektör bir görmedim. Ve denetleme deseniz zaten böyle bir şey yok. Hepiniz biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde nasıl biz bir tarafta dağıtım şirketleri, elektrik mühendisleri odası, elektrik teknisyenleri odası bir tarafta dağıtım tarafındayken diğer tarafta da bu sektörde olan işte denetlemesi gereken, asıl denetlemeyi yapması gereken kuruluşlar, onları da söyleyeceğim şimdi. Onlar da biliyorsunuz hepinizin bildiği gibi yapı denetim kuruluşları. Bunların yanında belediyenin kontrol mühendisleri ve aynı zamanda meslek itibariyle bağlı olduğumuz Çevre Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlükleri. Peki sorarım size, bugüne kadar bu işlerde iştigal ediyorsunuz. Hiçbir inşaatınızda bir denetlemeye rastladınız mı? Yok. Yok. Gerçek bunu yüksek sesle söyleyelim arkadaşlar. Elektrik hayatımızın her anında yanı başımızda duran, gerekli tedbirlerin alınmadığında adeta bir sinsi düşmana dönüşebileceğini hep beraber gördük. Yıllardır da kendi haline bırakılmış ve denetimden yoksun kalınmıştır. Ancak bu durum her zaman kaza, dikkatsizlik gibi bahanelerle yetkililer tarafından geçiştirilerek hepimize unutturuluyor ve hayat devam ediyor. Ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir mantığıyla ki sade elektrik sektörü değil, her şeyde bu mantık böyle. Artık biz özellikle elektrik teknisyenleri odası olarak biz bu konuda artık yetkililere yeter diyoruz. Herkes görevini yapsın diyoruz. Vatandaş da görevini yapsın ama vatandaşı da bu konuda bilinçlendirmek lazım. Vatandaşa öğretmek lazım. Bakın Avrupa'da bu yaşananların hiçbiri yaşanmıyor arkadaşlar. Avrupa'da bu işler profesyonel tesisatçılar elinden yetkili teknisyenler yetkili tesisatçılar eliyle yapıyor. Yetkisiz bir tane adam ya ben şu işi de yapayım diyemez. Çünkü yarın o işini bitirebilecek, o işin sorumluluğunu alabilecek bir imza atabilecek yetkili bulamaz. Yasak çünkü. Herkesi bağlar. Ama burada nasıl? Ben size çok basit bir şey söyleyeyim. Biz de imzamızı satıyoruz ama bizden daha kötüsü yapı denetim kuruluşlarına elektrik şeylerini kaşelerini bırakıp imzalarını orada veren denetimciler var. Elektrik mühendisleri var. Bunların hepsinin denetlenmesi lazım. Bakın bu hatalar neye sebep oluyor? Can ve mal kaybına sebep oluyor. Bu yiten canlar kim? Yarın biz de olabiliriz.
O yüzden bu konuda özellikle şunu söylemek istiyorum. Bugün İstanbul'da bizim oda sayımız 3000 5000, 3000. İstanbul'da yaklaşık 150-200 bin arası inşaat üretiliyor. Sadece inşaat kısmını söylüyorum, daire kısmını. Bunların %10'unu belki biz yapıyoruz. Bir de işte yapıyoruz. Denetleme yok zaten. Artık o da bizim vicdanımıza kalmış. Ama diğer %90'ı vicdansızlar tarafından yapılıyor. Bu işten sadece para kazanmak için yapılıyor. İşte o zaman da ortaya maalesef İzmir'deki facialar, Diyarbakır'daki facialar. Bakın bugün de Konya'da bir tane küçük stajyer çocuğumuz rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Bunların hepsi önlenebilir şeyler. Değerli arkadaşlar, burada özellikle devlet özelleştirmeyi biliyorsunuz 2013 yılında özelleştirmeyle beraber elektrik sektörünün hizmetinin vatandaşlara daha kaliteli, daha sağlıklı iletilmesi ve daha ne derler bu konuda hızlı hizmet verilebilmesi için özelleştirdi. Özelleştirdi, iyi mi yaptı? Ama artık geldiğimiz noktada bu tartışılır. Çünkü şunu biliyoruz ki özelleştirmeyle beraber dağıtım olsun, diğer taraftan altyapı, bunun yanında altyapıları ve bağlantı hattı tesisleri, bunların hepsini dağıtım şirketlerine ihale ettiler. Artık bunları onların yapması lazım. Peki ne var? Sistem nasıl yürüyor? Ben size söyleyeyim. İstanbul'un iki yakasında hizmet veren dağıtım şirketleri verdiği altyapı ihalelerinin rekabet ortamından uzak olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi arkadaşlar? Biliyoruz. Bakın hata başlıyor zaten. Bunun yanında neredeyse tüm elektrik dağıtım şirketleri ihaleleri kurdukları yanındaki kendi paydaş şirketlerine veriyor. Burada şunu söylüyoruz. En önemlisi elektrik tesislerine dair işlemler, yatırım kapsamında yapılması gereken elektrik dağıtım tesisleri, bakım onarım hizmetleri denetlenmeli. Dağıtım şirketleri denetlenmeli. Rekabeti arttırmalıyız. Rekabeti sağlamalıyız. İhaleleri düzgün şekilde yapmalıyız. İhalelerde artık tekelleşme süreci var. Bu durumda ne oluyor? Ahbap çavuş ilişkisi devreye giriyor. O zaman da oradan yapılan iş maalesef sağlıklı bir iş olmuyor arkadaşlar. O yüzden bu konuda özellikle EPDK, TEDAŞ göreve çağırıyor. Ama gördüğümüz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla da onlar da dağıtım şirketleri üzerindeki denetleme görevini yapmıyor arkadaşlar. Yapamıyorlar veya yapmıyorlar, artık o kadarını bilmiyorum. Ama bir şekilde yapmıyorlar. Yapmayınca ne oluyor? Herkes istediğini yapabiliyor. Ondan sonra burada İzmir'de insanlar yürürken, ya insan yürürken öleceğini düşünebilir mi arkadaş? Şimdi birinizin aklına gelir mi? Burada elektrik çarpacak öleceğim diye. Tamam, ne oldu? Yazık. Gencecik insanlar, yetişmiş insanlar. Yazık, günah.
Kurtarmaya giden de öldü.
Efendim?
Kurtarmaya giden de öldü.
Kurtarmaya giden de öldü. Yani bakın sakın da artık kimseyi de böyle kurtarmaya da kalkmayın. Yani canınızdan oluyorsunuz. Ya ne diyelim artık arkadaş, yani öyle bir noktaya geldik ki her şey artık yardımlaşma, dayanışma hak getiriyor. Değerli arkadaşlar, burada özellikle vatandaşlara da bir iki çağrım olacak. Sevgili vatandaşlarım, elektrik şakaya gelmez. Elektrik ihmale gelmez. Elektrik işlerinizi mutlaka ve mutlaka yetkili, belgeli insanlara yaptırın. Oda kaydı olmayan, vergi kaydı olmayan, denetlemeyen insanları evinize çağırmayın. İşlerinizi yaptırmayın. Bunlar bugün size dönmezse yarın mutlaka dönecektir. Çünkü maalesef arkadaşlar yapılan işlerin, özellikle seyyar elektrikçiler tarafından yapılan işlerin ne olduğunu biz biliyoruz. Çok iyi biliyoruz. O yüzden biz bu mücadelemizle artık Elektrik Teknisyenleri Odası olarak bir denetleme kurumu ve bu denetleme kurulunda da bizim görev almamızı yetkililerden talep ediyoruz. Bunu isteyeceğiz. Her taraftan isteyeceğiz. Değerli arkadaşlar, artık biliyorsunuz iklim değişikliğiyle beraber aşırı sıcaklar, ülkemizde bunlar artık her yıl yaşanacak. Yani artık kimse Türkiye'nin böyle ne derler normal işte dört mevsim yaşanan büyük ülke olduğunu düşünmesin. Aşırı sıcaklar artık bizim kaderimiz. Ama bizim altyapımız ve bizim üst yapımız elektrik konusunda maalesef bunlara hazırlıklı değil. Bakın bugün 100 tane ev denetleyelim. 80 tanesi kesinlikle bugünkü şartlarda kontrolden geçemez. Değerli arkadaşlar, bu konuda biliyorsunuz klimalar artık hayatımızın bir parçası oldu. Neden? Çünkü artık aşırı sıcaklar yatamıyoruz. Klimalar çalışıyor. Klimalar ne yapıyor? Artık aşırı yüklemeyle beraber trafoları yüklüyor. Altyapı sorununu söylemeyeyim. Yani bu konuda gerçekten İstanbul'da en çok şuna bu sene dua ettim. Kışın ama bu. İyi ki kar 2-3 gün İstanbul'da kalmadı. Yağmadı, kalmadı. Kalsaydı Isparta mıydı orası? Isparta'dan daha beter olacak. Ve artık bu elektrik kesintileri öyle bir günde iki günde halledilecek şeyler değil arkadaşlar. Çünkü her taraftan artık altyapı tesisleri SOS veriyor. Çünkü artık bunların da kimyası değişti. Daha önce kullanılan bakır kablolar yerine artık alüminyum kablolar kullanıyoruz. Eskiden de alüminyum kablo kullanıyoruz. Bir de bunu çelik zırhlı olarak kullanalım. Maalesef o da yok. Bir nebze korusun diye maalesef o da yok. O yüzden bu konuda değerli arkadaşlar söylenecek çok şey var. Burada tekrar bütün yetkilileri göreve çağırırken çözüm önerilerimizi de sunmak istiyorum. Bir kere elektrik tesisatları işlerinde rakip firma denetim uygulamaları başlatılmalıdır. Bakın denetimlerde bağımsız denetim kuruluşu bile gelse onlar bile zaman zaman işlerini yani böyle yapmayabilirler. Yapamayabilirler. Ama rakip denetim yani Gazi Osman Paşa'daki yetkili elektrikçiyi Çağlayan'daki yetkili elektrikçi denetleyecek. Bakın işte o zaman bütün işler ne kadar güzel oluyor. Ne kadar sağlıklı oluyor. İşte bunların aslında oturtulması lazım. Bunların yapılması lazım. Ama biz hala 85-75 yılından kalma mevzuatlarla çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, elektrik tesisleri kesinlikle ve kesinlikle yetkili fen adamları tarafından yapılmalıdır. Yetkili fen adamları tarafından yapılmayan hiçbir işe de yetkili fen adamları imza atmamalıdır. Bu canların, bu malların vebali hepimizin üzerinde. Hepimizin derken imzayı verenlerin üzerinde. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani iğneyi kendimize, çuvaldızı kendimize, iğneyi başkasına batıracağız. Kendi yanlışlarımızla söyleyeceğiz. Bunun yanında elektrik tesisatları yapım aşamasında denetlensin diyoruz. Mevcut şu anda bulunan elektrik tesisleri, evlerin elektrik tesisatları periyodik kontrollere tabi tutulsun. Belediyeler de bu konuda bir, yani bunları kendi üzerine iş edinsin arkadaş. Tamam, güzel hizmetler yapıyorsunuz ama bu da bir iş. Vatandaşın sağlığını koruyun. Değil mi? Bunun yanında tesisat uygunluk belgesi mutlaka ve mutlaka olmalı ve o apartmanın girişinde asılmalı. Yapı denetim kuruluşları. Bakın burada en çok, yani yıllardır uğraşıyorum. 3 yıl oldu gerçi, o kadar da uzun olmadı ama 3 yıldır uğraşıyorum yapı denetim kuruluşlarıyla bir türlü derdimizi anlatamadım. Diyoruz ki yapı denetim kuruluşları İnşaatın başlangıcında yetkili fen adamının evrağını temel üstü ruhsatını alırken müteahhitten alsın, götürsün, belediyeye teslim etsin. Belediyedeki yapı kontrol mühendisi de buradaki bina ile ilgili oluşturulan yapı kayıt defterine bu ismi kaydetsin. Ama bunlar bugün olmuyor diye yarın olmayacak değil. Bizim mücadelemiz devam ediyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili gerekirse mümkünatı varsa devletin en üstüne kadar çıkacağız. Elektrik dağıtım şirketlerinin sorumluluğunda olan dağıtım ve elektrik altyapı tesisleriyle ilgili de birkaç çözüm önerimiz var arkadaşlar. İhalelerin şeffaf yapılması için gerekli olanakların sağlanması. İhaleli alan firmaların mutlaka işlerin denetlenmesi. Gerekirse bu denetlemelerde elektrik teknisyenler odasından da temsilcilerin alınması. Biz de onları denetleyelim bakalım ortaya ne çıkıyor. İhaleleri alan firmalarda çalışan personelin ne kadarının yetkisi var? Ne kadarı bu işi biliyor? Yoksa Ali Okulu mezunu olup da bugün altyapı işlerinde çalışıyorlar mı? Bunları da bilmeye hakkımız var. Biz bilemiyorsak devletin kurumlarının bilip bunları takip etmesi lazım. Çok az personelle İstanbul'da bu kadar büyük bütçeli işler nasıl yapılır? Biz bak 3000 kişiden bahsettik. Dedik ki işlerin %10'una anca yapıyoruz. Ama maalesef dağıtım şirketlerinde çalışan elemanların sayısının ne kadar yetersiz olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Onlar nasıl yetişiyor? Vallahi Allah onlara kuvvet versin, çalışanlarına söylüyorum. Allah onlara güç versin. Değerli arkadaşlar, sonuç olarak elektriğimizi güvenli kullanmamız lazım. Enerjimizi verimli kullanalım. Elektriğimiz ocaklarımızı aydınlatsın. Elektrik ihmalleri sonucunda ocaklarımız sönmesin. Vatandaşlarımızın kaliteli, güvenli ve sağlıklı binalarda oturması en temel hakkıdır arkadaşlar.